Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sürekli arkadaşlar Brawl Stars sorusu ama en çok sevdiğiniz seri, yani serim desem, bölüm desem, ne desem bilmem ama arkadaşlar bugün kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar hesabımızda efsane bir kutu var. Bu benim yan hesabım. Biraz yani kasıyor olabilir, kusura bakmayın. İnternet lan biraz ağır, kusura bakmayın, özür dilerim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar 53 tane kutu var ve bunu açacağız. İnşallah bir tane Spike ya da Amber verir. Ümit ediyorum. Bakın şu güzel Amber'ı verir inşallah. Güzelcik Amber'ı verir. Ümit ediyoruz. Seni yerim ben, seni yerim. Arkadaşlar büyük kutudan da sende çıkmıştı. Bu hesapta iki tane değerli şey var. Biri Sandy, diğeri de tatlı mı tatlı bir Mortis. Çok güzel. Bunu da seviyorum. Yavaştan isterseniz bakın üstte de var, altta da var. İsterseniz yavaştan bir kutu açmaya başlayalım. Ben öndeki sezondan başlayacağım. Burada da var. İlk tane başlıyoruz. Hadi bir tane. Hadi bir tane karakter var. Arkadaşlar yavaş açıyorum ben, böyle ağır açılması. Yani yavaş, haberiniz olsun. Baştan söyleyeyim. Mega kutuları sonradan açacağım, haberiniz olsun. Düşünsene küçük kutudan Spike falan veriyormuş. Öyle bir şaşırırım ki. Ara sıra susuyorum. Üzülüyorum biraz ama olsun. O güzel. 36 mı verdi lan? İyiymişti. Lan. Hı. Arkadaşlar herhalde 10 tane mega kutu falan var. Yani yaklaşık kaç elmas lan? Yaklaşık 900 ya da... <gasps> Ne? Şaka yapıyorsun. İnanmıyorum ya. Abi Pam çıktı. Abi Pam çıktı. Oha güzel. Güzel güzel. Bak. Demin ben ne dedim? Demin ben ne dedim? Dedim ki küçük kutudan bana bir tane karakter verecek dedim ve verdi. Ve Supercell'i buradan öpüyorum. Teşekkür ederim. İnşallah bir tane lan mikrofona parmağım değdi lan. 67 güzel. Ha, bir şey vermedim. Abi bak. Bak bana en azından bir tane efsanevi versen. Yani kurtulursam benim dilimden kurtulursun.
Hadi bakalım. Ara sıra bakın. Sizde de eğer yavaş açılırsa savaş kutunuz ve full ekranınız beyaz olursa anlayın ki karakter çıkıyor demek. Çünkü bana bir kere Mortis çıktı. Surge çıktı. Başka bir sürü eşya çıktı. Yani ay eşya demişim çıktı. 44 çıkabilir. Çıkmadı lan. Çok terledim lan. Terledim ya. Hadi bakalım. Demin yanlışlıkla mikrofonu üfledim. Size üfleme sesi geldiyse kusura bakmayın. Açıyorum. Bastım. Hadi bakayım. Geçmiş olsun. Bir şey vermedi. Tamam olsun. Sıkıntı yok. Güzel. Mikrofon elimdeydi. Devam. Devam ediyoruz. Allah ya, yanlışlıkla şey bastım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar yaklaşık 40 tane falan kutum var. Yaklaşık 50 tane kutum vardı. Videoyu durdurmuşum ve öbür kutular çöp oldu. Özür dilerim, kusura bakmayın, sadece Pam çıktı. Çıka çıka geri zekalı Pam. Bu video BOK gibi oldu. Çok kötü oldu. Yani bu video çekmek bile istemezdim ama olsun. Yani demeye çalışayım. Çok kötü bir kutu açılımı oldum. Arkadaşlar eğer 40 ya da 30 abone olursak bunun öbürküsü gelecek. Kusura bakmayın, özür dilerim, siz de göremediniz kutu açılımını. Oranımız yükseldi. Siz göremediniz, yaklaşık 15-30 tane kutu açtım. 15-16 tane kutu açtım ve hiçbir şey vermedi. Kupa yolundan da açtım, hiçbir şey vermedi. Özür dilerim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan kanala abone olmayı ve video beğenmeyi
<laughs> Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diyor okulda diyor sınıfta diyor üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısın diyor. 40'ıncıyım diyor. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Cevaba bak ya. Ha, <laughs> ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın. <laughs> Cevaba bak ya. <laughs> Sen de kamera ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs> <laughs>